Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Adana'da hayvan beslemek, tavuk beslemek gerçekten çok ama çok zor. Gördüğünüz gibi tavuk artık sıcaktan kendini ördek sanıyor. Suyun içine oturup serinlemeye çalışıyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Bakın hemen göstereyim. İncirimiz kurudu. Sıcaktan kurudu. Sakın bana sulamıyorsun demeyin. Sakın. Sakın sulamıyorsunuz demeyin. Sulanıyor ama maalesef aşırı sıcaklardan hayvanlarımız ölüyor. Bitkilerimiz ölüyor. Hayırlısı diyelim. Şöyle sizlere bakın, bu arada serinlesinler diye şu anda da görüntülerde izliyorsunuz, tavşanımız karpuzu yiyor. Buraya buz gibi buz gibi karpuz koyduk serinlesinler diye. Yine şurada bir tane karantinada hayvanımız var. Üst solunum yolu hastalığına yakalandı. Ya diyeceğim, Adana'da hiçbir şey yapılmıyor dostlar. Gerçekten çok ama çok zor şartlarda hayvan besliyoruz. Bakalım hayırlısı diyelim. Bugün akşam saat 8'de çekilişimiz var. Lütfen herkes gelsin, katılsın, sohbet edelim. İnşallah hak eden dostlarımız çekilişi kazanır. Bakın dostlar, şu zibrit yavruya bakın. Sersemlemiş sıcaktan. Bakın bir yürüsün. Bakın gördünüz mü? Bir anormal yürüyor sıcaktan. Bakın öbürlerine bakın, hiçbir şey yok. Allah sonumuzu hayır etsin diyelim. Evet, kısa bir video, bilgilendirici değil, haber edici bir video olsun. Akşam saat 8'de çekilişi herkese bekliyoruz dostlar.